Ve bir şeyler yaşayamıyor ve yaşatamıyorlardı. Bir de onun getirdiği sıkıntı vardı. Şimdi o sıkıntı daha büyüdü. Eskiden bu kadar büyük değildi. Vardı o sıkıntı fakat öbür sıkıntılar daha ağır basıyordu.
Ön plana çıkmıyordu.
Evet. Şimdi bu daha ön plana çıkıyor. Çünkü çocuk beğendiği kız alıp doğru dürüst bir yere götürmezse kız gelmiyor. Eskiden öyle değildi. Kızlar gelirlerdi. Yani en mütevazi yerlere çağırdığımız zaman gelebiliyorsa eğer gelirdi. Bir kısmı gelemezdi başka. Ama gelebilen çocuklar gelirlerdi. Biz yani deniz kenarında bir yerde oturup denizi seyretmek bile yeterdi bize. O tarafımız vardı o zaman. Şimdi o yok. Şimdi hep bir şeyler bekliyorlar. Çünkü iki şey ki bunu özellikle yaptılar sanıyorum. Türkiye'ye empoze ettiler. Para ve ün. Bu iki şey tayin edici faktör oldu Türkiye'de. Ünlü olmak, paralı olmak. Yani adam olmak budur zannediyorlar. Bir sürüsünün cüdam olduğunun farkında değiller. Çünkü adam olmanın bunlarla ilgisi yok.